Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah. Vahlul ukdeten min lisani. Ee, Musa ala nebiyyine ve aleyhissalatu vesselamın bir duası da Ya Rabbi dilimdeki tutukluğu çöz. Ukde aslında düğümdür. Buradan bundan maksat tutukluluk Türkçe. Yani ruviya rivayet olunur ki ennehu kâne fi lisanihi aleyhissalatu vesselam rattetun. Onun dilinde tutukluluk biraz vardı. O da neden? Min cemratin edhalaha fâhu fi sigarihi. Küçüklüğünde ağzına sokmuş olduğu ateş korundan dolayı. Cemre ateş koru. Evet. Ve zâlike yani ve beyanu zâlike. Bu hikayenin izahı şöyle. Enne Firavun hamelehu zâte yevmin. Bir gün Musa aleyhisselam bebekti yani. Küçüktü. Firavun onu aldı taşıdı. فَأَخَذَ لِحْيَتَهُ فَنَتَفَهَا لِمَا كَانَ فِيهَا مِنَ الْجَوَاهِرِ. Onun e, sakalına inciler asılı olduğu için yani inciler asmışlardı. Hani bugün insanlar bilmem her taraflarına cincik boncuk yapıştırıyorlar ya. Bu demek ki Firavun'un yolunda devam ediyorlar. Firavun e, sakalına böyle e, inciler asmıştı. E, tabii Musa Aleyhisselam da çocuktu. E, onları görünce elini inciye attı ve sakal, sakalının bir şeyini, bir tutamını veya birazını çekti. Ha. Bundan da fagadiba. Herifina şerif öl, kızdı. Yani Firavun ve emara bi katlihi ve bunu öldürün dedi. Bu şimdi benim sakalımla oynuyorsa ileride ne yapar? Fekalet Asiyetu, hanımı Asiye dedi ki innehu sabiyyun. O çocuktur. La yuferriku beynel cemri vel yakut. O bir ateş koruyla yakutu birbirinden ayıramaz ki. Fe uhdira beyne yedeyhi. İkisi Musa Aleyhisselam'ın bebek Seyyidina Musa'nın önüne hem yakut hem de ateş koru konuldu. Fe ahazel cemrete, o ateş korunu aldı. Fe vada'aha fi fihi ve ağzını soktu. Kil, tabi bunun devamında bir kavle göre devamında vahtarakat yeduhu, Eli yandı şey Musa Aleyhisselam. Feçtehede Firavun fi ilaciha. Firavun tabi elini tedavi etmek için e, gayret gösterdi. Felem tebra. Ama iyileşmedi bir türlü. Sümme lemma da'ahu. Sonra Musa Aleyhisselam Firavun'u şeye davet edince, Allah'ın birliğine, risalete, nübüvvete davet edince kâle ilâ eyyi rabbin ted'ûn. Ted'ûni. Musa'ya dedi ki Firavun, sen hangi Rabb'e beni dua çağırıyorsun? Kâle ilellezî ebra'a yedeyye ve kad acezte anhu. Sen aciz olduğun halde elimi iyileştiren o Rabb'e dua ediyorum. Evet. Vaktulife fi zeval. Tabi bu arkadaşlar İsraili bilgidir. Bunlara biz illa inanmak mecburiyetinde değiliz. Ama ayetin dediği dilindeki tutukluğu çöz, ona biz inanıyoruz. Ama sebebi nedir? O ayrı. وَاخْتُلِفَ فِي زَوَالِ الْعُقْدَةِ بِكَمَالِهَا. Şu noktada ihtilaf edilmiş. Acaba o bu duadan sonra o tutukluk tamamıyla mı kalktı yoksa az mı kalktı? Yani en az konuşmasını böyle biraz konuşma seviyesini bozan miktarı kaldırıldı ama hala azıcık vardı. Acaba hangisi? Femen kâle bihi, kim yok o tutukluk tamamıyla kalktı demişse temesseke bi kavli teala kad utite su'leke ya Musa. Ey Musa, sana isteğin verilmiştir. Dolayısıyla bu gösteriyor ki demek ki duası kabul olmuştur ve dilindeki tutukluk tamamıyla kalkmıştır. Ve men lem yekul bihi, kim tutukluğu değil kısmen kalktı, tamamıyla değil, ihtecce bi kavlihi teala, şunu delil gösterdi. Huve afsahu minni lisanen ve arsilhu ma'ya rid en yusaddikuni. Hani Musa Aleyhisselam Rabbul Alemine dua etti. Benim kardeşim Harun'u da, aslında rivayete göre Harun Musa'dan daha yaşlı. Onu da peygamber olarak gönder. Çünkü o dili benim dilimden daha açıktır.
Bu da gösteriyor ki e, Musa Aleyhisselam'ın dilindeki tutukluluk tamamıyla kalkmamış. Ama kanaatimce bu istişhat, yani bu pek uygun bir istişhat değil. Yani dili tutuklu olmayan herkes aynı seviyede fasih midir? Yok. Mesela biz burada üç kişiyiz. Üçümüzün de dili, dilinde bir tutukluluk yok. Ama birimiz öbüründen daha fasih olabilir. Yani dolayısıyla o kavla bu yönden katılmıyoruz.
Bu hala aynı zamanda olmuş olamaz.
Efendim?
Vahlul ukdeten min lisani yine Harun'un da aynı zamanda istemiş olamaz.
Harun'u da mı? Ama Harun'u daha sonra ayrı bir duada istiyor. Ve kavli Teala ve şunun, şunu da delil göstermiş. O tutukluğun tamamıyla kalkmadığını söyleyenler ve la yekadu yubin. E bu biraz delil olabilir yani. Ve la yekadu yubin. Neredeyse o efendime söyleyeyim isteğini doğru dürüst dile getiremiyor. Yani konuşmasını doğru dürüst anlatamıyor. Ve ecabe anil evvel ve birincisine şöyle cevap vermiş. Bi ennehu, yani bu dilinin tutukluluğunun tamamıyla kalkmadığını söyleyenler birinci e, görüşte olanları şu cevabı veriyorlar. Diyorlar ki lem yes'el ukdete halle ukdeti lisani bil külliye. Dilindeki tutukluluğun tamamıyla kalkmasını istememiş. Ya bel halle ukdetin, o ukdetindir arkadaşlar. Ee, yanlıştır o hareketsiz. Bel halle ukdetin temna'ul ifhama. Ki zaten demin de işaret ettim buna. Yani o anlaşılmayı engelleyecek tutukluğu kaldırmasını istedi. Ha, o kaldıktan sonra geriye yani normal konuşuyor ama hala azıcık kalmasında bir iz yok. وَلِذَٰلِكَ نَكَّرَهَا وَوَصَفَهَا بِقَوْلِ مِنْ لِسَانِ. Yani orada ukdenin tamamının kalkmasını istemediği, bir kısmının kalkmasını istediği için ayet ona anlam olarak e, şey lafız olarak daha doğrusu üslup olarak ayet nasıl gelmiş? Ukdeteni nekire getirmiş ve ona min lisani de sıfat yapmıştı. Ey ukdeten kainetin min ukadi lisani. Yani dilimdeki düğümlerden bir düğümü kaldır diye mana vermiş o birinci şey, ikinci grupta olanlar.
Ve ceale kavlehu ve bunlar şunu da yapmışlar. Yefkahu kavli cevabel emri, emir cevabı yapmış. Ve garadan mined duai ve duanın maksadı yapmış yefkahu kavli. Fe bihalliha fil cümle. Dolayısıyla o tutukluğun kısmen kalkmasıyla, çözülmesiyle yetehakkaku itâuhu su'lehu aleyhissalatu vesselam. Musa'ya isteğinin verildiği gerçekleşmiş oluyor. Dolayısıyla kad utite su'leke ya Musa, efendime söyleyeyim, e, yani bir kısmının dilindeki tutukluğun bir kısmının kalması bu cümleye aykırı değildir. Vel hak enne mâ zükire lâ yedullu alâ bakâiha fil cümle. Şimdi burada Ebu Suud Rahimahullah kendi tercihini koyuyor. Diyor hak olan şudur ki enne mâ zükire, bu anlatılan la yedullu alâ bakâiha fil cümleti. Yani efendim ukdetin nekire gelmesi, yok ona milli sahnenin sıfatı olması vesaire, bunlar o tutukluluğun kısmen kaldığına delalet etmez. Ama kavlu teala ve afsahu minni, bu niye mesela? Niye delalet etmez? فَلِأَنَّهُ aleyhissalatu vesselam, çünkü e, Musa aleyhisselam kâlehu, bunu söyledi kable istidâ'il halli, çözüm duasında bulunmadan önce. Kema setarifu, ileride de ne yapacaktır? Bileceksin. Ki aslında kanaatimce yine benim cevabım daha şeydi. Yani o huve afsahu minni e, tutukluğun e, bir kısmının kaldığına delalet etmez. Çünkü dillerinde tutuklu olmayanlar da fasahat derecesinde, hatta bir şey daha, zaten ismi tafdil, ef'alu tafdil, hani yedullu ala vücudi asl fi'li fil mufaddali aleyhi. Dolayısıyla bu cümle Musa'da da bir fasahatın olduğunu gösteriyor. Peki tutukluluk olsa nasıl fasih olur? Dolayısıyla o cümle o yönüyle de delalet ediyor. Evet. Ala yani ma'a enne afsahiyetehu minhu aleyhimassalatu vesselam, Musa'nın ha şey Harun'un Harun'un Musa'dan daha fasih olması la testedi ademel bakai. Onu evet şunu Hayır. Tested'i ademel bakai. Yani o efsahiyet o şey, şeyin kalmadığını gerektiriyor. Niye? Lima ennel efsahiyete, ha, benim o söylediğimi söylüyor. Tucibu subute asl fasahati fil mufaddali mafduli ayda. E ve zâlike munafin lil ukdeti ra'sa. Evet. Testati ademel bakai. Oraya yanlıştır orada. Yani katibin sehvidir. Yani müellifindir. Katibin sehvidir. Yani ala, yani ma'a enne efsahiyetehu minhu aleyhi salatu vesselam. Harun'un Musa'dan daha fasih olması testedi ademel bakai. O da dilinde tutukluluğun kalmamasını gerektiriyor. Niye? Lima ennel efsahiyete. Çünkü Harun'un daha fasih olması tucibu thubute asl-ı fasahat fil mafduli ayda, ki zaten demin bunu söyledim. Bunu görmeden önce. Ee, bu neyi gerektiriyor? Fasahat aslının mafdul, yani mafdul Musa'dır burada fasahat itibariyle. Onda da biraz fasahatın olması gerektiriyor. Yani siz mesela Aliyyun ekremu min Halidin dediğinizde Aliyyun ekremu min Halidin, bu neye delalet eder? Evet, Ali daha çok kerimdir ama Halid'de de kerem vardır. Ki demin söylediğim gibi ismu tafdil yedullu ala vücudi asl-ıl fi'li fil mufaddali aleyhi, bu nahvun bir kuralıdır. E ve zâlike Musa Aleyhisselam'da fasahatın olması münafin lil ukdeti ra'sa, dilinde tutukluğun olmasına tamamen aykırıdır. Hatta mesela şu nakledilir. Bir alim hangisi diyor? İsmini unuttum. Bu R'yi telaffuz etmiyor. R'yin yani dili telaffuz edemiyor. Ve bir yerde bir konuşma, bir hutbe irade ediyor. Bütün hutbesinde rahatsız kelimeleri kullanıyor. Ta ki çünkü o rali geldi mi dilinde tutukluluk olur. O da onun fasahatını bozar. Dolayısıyla bu e, afsahu minni lisanın gösteriyor ki Musa Aleyhisselam'da da biraz fasahat vardı. E, o fasahatın olması demek ki dilinde asla tutukluğun olmadığını gösteriyor.
Burada şey gerektirmiyor mu? Onların orada olması gerekmiyor mu?
Efendim?
La tes la tesai ademel vakai. Bunu gere onların olması gerekmiyor mu orada?
Niye?
Gerçekten hiç kalmadığını iddia etmediği için. Yine burada şey delalet etmiyor. Hiç onda kalma, fesahiyet kalmadığını iddia etmiyor ki.
Yok yok, fasahat değil. Tutukluluk diyor. La testedi.
Ha.
Tabi.
Ya fesahat değil.
Tutuştu.
Fasahat değil. <laughs> Bak, fasahat değil, tutukluluğun kalmamasını gerektiriyor. Öyle olmaz orada. Evet. Ve amma kavluhu teala, peki şu ayet hani demiştim ya, bu biraz belki delalet ediyor. Diyor ve la yekadu yubin femin babi guluvvul la'ini fil utyani fil utuvi ve tuğyani. O o la'in dedi Firavun. Firavun'un e, inatta ve azgınlıkta aşırı gitmesinden dolayı öyle demiştir. Yani hani birisi birisini sevmez, onda olmayan bir takım özellikleri söyler. O o kabildendir. Ve illa ledelle ala demi ademi zevaliha aslan ve temkiliha. Ve illa ledelle ala ademi zevaliha asla. Ve illa yani eğer biz böyle demesek, yani Firavun'un azgınlığından dolayı Musa Aleyhisselam'a böyle dediğini, yoksa dilinde tutukluluk olduğu için değil, eğer öyle kabul etmezsek ledelle, bu şunu delalet eder ve la yekadu yubin ala ademi zevaliha aslan. Demek ki o tutukluluk hiç kalkmamıştır. Hiç kalkmamıştır ki bazıları ayeti bu ve la yekadu yubin ayetini açıklayınca müfessirler zaten öyle diyorlar. Niye Firavun öyle demiş? Çünkü Musa Aleyhisselam'ın dilinde tutukluluk vardı. Ha şimdi müfessirlerin o, bu yorumu eğer Musa Aleyhisselam'ın e, o duada bulunmadan önce ise eyvallah. Yani hani Harun'u peygamber olarak gönder çünkü o benden daha fasihtir. Bu duada bulunmadan önce demişse dolayısıyla müfessirlerin o وَلَا يَكَادُ يُبِينَ cümlesini tefsir ederken bunun gerekçesinin dilindeki tutukluluk olduğunu söylemeleri doğru. Ama yok, eğer ondan sonra olduğunu kabul edersek o zaman şey Ebu Suud'un dediği gibi olacak. Yani o وَلَا يَكَادُ يُبِينَ dilinde hali hazırda bir tutuluk olduğu için söylememiş. Ya belki eskiden hani hatırlarsanız Yusuf kıssasında da in yesrik fakat sarak ahun lehu min kabil.
Yani eğer Bünyamin hırsızlık yapmışsa onun kardeşi Yusuf'a işaret ediyorlar. O da daha evvel hırsızlık yapmıştı. Yani dolayısıyla Firavun azgınlığından ötürü daha evvel onda olan bir ayıbı veya tutukluğu zikretmiş oluyor. Yoksa o hali hazırda onda olduğu için değil. O bitti. Ve tenkiruha, hani bir kısım tutukluluk devam ediyor diyenin tutunduğu bir delil de diyordu ukdetenin nekire gelmesi. İşte diyor o nekire innema yufidu qilletaha fi nefsiha. O tutukluluğun kendisinin az olduğunu ifade ediyor. Yani Musa Aleyhisselam'ın dilindeki var olan şekliyle var olan şekliyle tutukluluğun az olduğunu ifade eder. La qilletaha bi i'tibari kevniha ba'dan minel kesiri. Yoksa o çok olan tutukluluktan bir kısım olduğu için değil. Ve dolayısıyla o ukdeten min lisani ona delalet etmez. Bir kısım tutukluluğun devam ettiğine delalet etmez. Ve taalluku kelimetun min fi kavlihi teala min lisani bi mahzufin huve sıfatun leha. Ha yine o min lisanin ona sıfat oluşunu da e, ne delil göstermişti? Bir kısım tutukluluğunun devamını ne örnek göstermişti, delil göstermişti. Ha diyor o da kesin değil ki yani illa min mahzuf kainatına taalluk edecek diye bir zorunluluk yok. Bel zahir, belki açık olan taalluka bi nefsil fiili. O min lisani fiil olan vahlulun kendisine taalluk. Yani o ukdeyi nereden çöz? Dilinden çöz. Ki çok güzel. Fe innel mahlule, çünkü o çözülen izâ kâne muteallikan bir şeyin ve muttasilen bihi, bir şeye, o çözülen bir şeye yapışıksa, ona muttasılsa, fekema yeteallakul hallu bihi yeteallaku bizâlike şey eydan. O çözüm o şeye taalluk ettiği gibi o fiile de taalluk eder. Yani o fekema yeteallakul hallu bihi, hal o mahlule, o bihi zamiri mahlule gider. O hal mahlule taalluk ettiği gibi o şeye de taalluk eder. Niye? Bir itibari izaleti, onu yok etme itibariyle, ev ibtidai husulihi minhu, veya onun husulunun ondan başladığını ifade etmek için ona. Yani o hallin nereden olduğunu, nereden başladığını Mahallin lisandan başladığını ifade etmek üzere o min lisani vahlule taalluk edebilir. Evet. Ve arkadaşlar burada duralım. Şu benim bir programım var şimdi. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum.